İyi akşamlar sayın seyirciler. Tarih 18 Ocak 2023 Çarşamba. Saat şu anda 19.15. Bu hafta tamamlanan maçlara baktığımızda 13 Ocak Cuma 19 Kayserispor 4 Sivasspor 1. 13 Ocak Cuma 20 Galatasaray 4 Hatayspor 0. 14 Ocak Cumartesi 13.30 Antalya Spor 2. Giresunspor 2 14 Ocak Cumartesi 16 Konya Spor 1 Beşiktaş 2 14 Ocak Cumartesi 16 Adana Demirspor 3 Ankara Gücü 1 14 Ocak Cumartesi 19 Trabzonspor 1 Başakşehir FK 0 15 Ocak Pazar 13.30 Ümraniyespor 0 İstanbulspor 2 15 Ocak Pazar 16 Kasım Paşa 2 Fatih Karagümrük 2 15 Ocak Pazar 19 Gaziantep Futbol Kulübü 1 Fenerbahçe 2 Önümüzdeki maçlar için yapay zeka tahminlerine baktığımızda 20 Ocak Cuma 20 Adana Demirspor Giresunspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda. Adana Demirspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 21 Ocak Cumartesi 16 Kasım Paşa Başakşehir FK maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Kasımpaşa takımının kazanma ihtimali yüksektir. 21 Ocak Cumartesi 19 Galatasaray Antalya Spor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Galatasaray takımının kazanma ihtimali yüksektir. 22 Ocak Pazar 13.30 Gaziantep Futbol Kulübü. Sivas Spor. Maçı için yapay zeka tahmini sonucunda. Sivas Spor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 22 Ocak Pazar 16 Alanya Spor. Fatih Karagümrük. Maçı için yapay zeka tahmini sonucunda. Alanya spor takımının kazanma ihtimali yüksektir 22 Ocak pazar 16 Kayseri Spor. Beşiktaş maçı için Yapay Zeka tahmini sonucunda Kayseri spor takımının kazanma ihtimali yüksektir 22 Ocak pazar 19 Trabzonspor İstanbulspor maçı için Yapay Zeka tahmini sonucunda İstanbul Spor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 23 Ocak Pazartesi 20 Ümraniye Spor Fenerbahçe maçı için yapay zeka tahmini sonucunda maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. 23 Ocak Pazartesi 20 Konya Spor Ankara Gücü maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Konya Spor takımının kazanma ihtimali yüksektir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın.